Ama balıkları dehşet yapmışlar. Mustafa hamsiye bak. Şu da çok enteresan. Niye canım?
Bildiğin ekran.
Ama susamlamışlar. Güzel olur susamla.
Evet, evet.
Ben bunu yerim. Denizden çıkan babam bile olsa yersin diyor. Ay ne kadar güzel süslemiş.
Ya.
<laughs>
Bunun tezgahı güzel bak. Bu bize göre.
Çok güzel. Böyle de kızartıyor. O da yenir. Burada da yine kafalar var. Bunun ne olduğunu hala çözemedim. Ay. Mustafa şu kokudan bir kaçalım. Şehriye yok mu kardeş? Erişte. Makarna var. Noodles'tan mı yapalım şunlara adam gibi bir...
Ne almıştır ya şimdi.
Yok yok. Hani biraz sonra noodles'tan bir şey yapalım. Ne kadar çok sosları var ya. Balık yağı sosu. Balık yağı. Ee, sizin orada fındık yağı var. Burada da balık yağı. Şunlara bak ne güzel şey yapmışlar renklere.
Ya şurada bir kasap bölümü var.
Of nereye giriyorsun? Ben Mustafa sol yap. Sol.
Değil mi?
Evet.
Midemiz iyice içeride şey.
Evet evet biraz sonra emin ol. Zaten fenayım. Yaşasın kurban olayım patates soğan. Şeyler çok güzel ya mantarlar. Mantarlar dehşet. Biraz sonra mantar çorbası yapacağız. Şunları adam gibi mantarın nasıl yapıldığına göre. Bak bezene var.
Bezen ne var?
Şunlar zerdeçal bence. Şunu bilmiyorum şu ne. Turp var. Heh, patlıcan var. Ay şu biberin güzelliğine. Biber mi? Ne ne bilmiyorum ki biber mi? Salatalık var. Şeyler de harika. Soğan gibi. Yaşasın kurban olduğum yeşil soğan. Şu şey kereviz. Mustafa tere yok mu? Ay ıspanağın güzelliğine bir oturtma yapsa. Lahana buldum. Çin lahanası. Yok. Tayland lahanası.
Sarı sarı çiçekler. Bununla güzel dolma sarılır.
Evet.
Peziye benziyor. Şundan annem çok güzel şey yapıyor. Bunlar asperges mı? Ama şunlara bayıldım ya. Mantarların güzelliğine. Kabak bak, kabak dolması yapıyor.
Hmm.
Ay bu turp da çok güzel olur. Şunlara bak. Kokusu yok. Ay şuna şuna. Kurban olayım, dereotu var. Ne güzel ıspanaklar varken. Mandalinlere bak ne şirin.
Bu da çiçek ya.
Ay bu da bu da ya çiçek.
Adamın bu da olasılık.
Oo, burada da şey yakıyoruz. Mustafa bu güzel kokar.
Bu da gelir, bu da geçer ağlama.
Şundan alalım mı? Mum.
Bunlar memleket abi.
Mumdan bol ne var memlekette, sen de haklısın. Bunlar ne? Valla bunlar yine böcük.
Bu böcük şey.
on lira. Şundan alayım da sevmediğim bir şeyleri yedireyim diyorum ben sana. Bak bak bak. Şu ne? Patlıcanlara bak. Kabaklar çok enteresan. Mısır var. Ay mantar mantar ve bezene. Dereotu. Ama bu...
Bundan naylon gibi dövmüş yapmışlar ya. Demek ki bunu da satıyor. Pirinç yapıyorlar ya bunu çiçekler.
Ha. Is that banana coconut of ban banana plant?
Ne anlayacak adam?
Ay anlamıyor kardeş.
Anlayamaz.
<laughs>
Anlaşıldı da.
Banana. Ya bak banana. Anlatır. Bir ben anlaşırım. Sen merak etme.
Die zien er wel echt gezond uit, hè? Kijk eens.
Ja.
Allee, die kleur en zo, dat is echt...
Ja, maar als,
Maar die, die is lekker, die is wel echt lekker.
als bij ons de, de verpakking zo staat, hè.
Maar ja, eigenlijk hè, is dat het oog, hè. Dat is gewoon allemaal eerste keus. Dat zijn eigenlijk tweede keus is juist zo goed.
Dat is keus.
Dat is gewoon omdat dat...
Ja.
Want ik heb bij een boer die porij, hè, hoeveel porij niet weggaat doordat het...
Ja.
En eigenlijk het product is hetzelfde.
Ja, ja, ja.
Maar het ligt heel mooi.
Maar zijn dit, zijn dit speciaal zakjes?
Het is... Ik, die, ik weet niet.
Kijk, kijk, kijk hè.
Ja.
Ze weegt dat en dat is gewoon ordinair zakje.
Ja.
Dicht en...
<laughs>
Maar ze plooit het wel om.
Ja.
Ja.
Maar voor wat laten ze die lucht daarin?
Dat dat vers blijft zeker.
Ja. Ja, maar als,
Die vind ik ook raar. Ja, wat dat is?
als het bij ons zo vol staat, dan gooit je het weg. Het is slecht, hè?
Inderdaad, en is dat slecht. Dus, maar kijk eens. Oh, van dit zou ik ook graag Turkse specialiteiten willen maken.
Dat zijn noedels, hè?
Nee, dat zijn geen noedels.
Ja,
Nee, paddenstoelen.
Dat zijn, dat zijn champignons.
paddenstoelen.
Ja, maar dat, dat moet er staan.
Paddenstoelen.
Maar die doen ze onder de noedels, hè?
Ja, ah, die doen ze onder de noedels, ja.
Niet?
Die lemon vind ik ook lekker. Ja, zijn we er al?
Ne nerede? Ya adıma ver de geçsin.
Oh,
Sin canım geçsin.
We moeten naar binnen.
ik dacht dat dat werden.
We moeten gaan koken.
Die zijn knoflook, dit
Ik ga een boeket ga ik inkopen doen.
Vijf voor elf. Meeting point.
Meeting point.
vijfentwintig.
Ay şuna bak.
Hier, hier kunt jij het leven, geloof ik, hè?
Echt jong.
Die pepertjes.
Ziet dat. Ik kan hier zo lekkere recepten maken.
Dat is branden.
Ah, kijk. Bamya buldum.
Wat is dat, hè?
Dat is, um, wij noemen dat bamya. Hoe zeggen ze dat in het... Uh, uh, okker, okker, okker. Okker, no. Uh, nee, okkernoten niet.
Op en niet, hè? Die hangen, die, die hangen bij ons in.
Ah nee, ik weet het niet. Wacht, laat mij daarover nadenken. Ik zal, ik zal dat... Ik weet niet hoe dat... Dan, wij noemen dat, wij eten dat ook graag. Dat is super lekker. Bu ne? Die ken ik niet. Bunu bilmiyorum. Maydanoz yok. Maydanoz yerine kervel var. Bunu da bilmiyorum. Die ken ik ook niet. Bunlar patlıcan mı ya?
Yok be, o şey içiyor, sarımsak gibi çıkıyor o.
Nee, dat is iets anders.
Sarımsaklı meyve o. Bence. Ne düşünüyorum?
Bu ne?
Şeker pancarı.